Herkese merhabalar. Minneapolis'te başlayan George Floyd eylemlerinin bir ayağı da San Francisco olmuştu. San Francisco'da dün akşam bazı çatışmalar yaşanmıştı. Şimdi yine dün toplanılan yerde toplanıldı, belediye binası önünde. Ancak tek bir fark oldu. Bu sefer dün gündüz hiç polis olmamasına rağmen eylem alanının tamamını çevreleyen bir polis korteji oluşturuldu evre, eylemin çevresinde ve e, göstericilerle beraber yürüyorlar. Göstericilerin önünde, arkasında, sağında ve solunda toplanmış şekildeler. Göstericilerin iki tane talebi var. Birinci talepleri George Floyd'un katillerinin birinci derece cinayetle suçlanması. İkincisi George Floyd'un katillerinin e, derhal tutuklanması. Şimdi tekrar belediye binasından Pier'e doğru bir yürüyüş başladı. Binden fazla insan şu anda burada. Bizler de Türkiye Gençlik Birliği üyeleri olarak e, burada görev alıyoruz ve e, bu anları kaydediyoruz. Eylemin içerisindeyiz. Eylemciler belediye binasının önünden yürüyüşe başladılar. Bu sefer bir polis korteji oluşturuldu. Polis korteji içerisinde yürüyorlar. Görece daha gergin bir kitle var düne göre, çünkü hem dün gece olan olaylar hem de sabah belediye binasının tamamını polisin kuşatması sebebiyle çok daha gergin bir kitle var. Polis e, eylem kortejin başında, sağında ve solunda ve en arkasında olacak surette eylemcilerle beraber yürüyor. Eylemcilerin şu an slogan atmak dışında ve yürümek dışında yaptıkları bir şey yok. Herkese merhabalar. Geçtiğimiz günlerde Amerika'nın Minneapolis eyaletinde polisin George Floyd'u vahşice öldürmesinden sonra Amerika'nın toplam on altı eyaletinde eylemler başlamıştı. Eylemler dün San Francisco'ya sıçramıştı. Dün öğlen saatlerinde başlayan eylemler aslında barışçıl bir şekilde devam ediyordu. Ancak akşam saatlerinde polisin de devreye girmesiyle beraber Bay Area bölgesinde çatışmalar ve bazı yağma durumları oldu. Dün de be, e, göstericiler belediye binasının önünde toplanmışlardı. Buradan yürüyüşe geçmişlerdi. Bugün de aynı şekilde burada toplandılar. Tek bir fark oldu. Bu sefer polis belediye binasının önünde nöbet tutuyor. Ancak dün polis olmamasına rağmen belediye binasına hiçbir saldırı olmamıştı. Şimdi polis buraya gelip nöbet tutunca insanlar polislere karşı dönüp nefes alamıyorum ve George Floyd e, diyerek slogan atmaya başladılar.
Aslında e, dünkü San Francisco eylemlerinde de Amerika'nın tamamında gerçekleşen eylemlerde de iki talep var. Bizler Türkiye Gençlik Birliği üyeleri olarak eylemleri başından beri takip ediyoruz. İnsanlarla konuşuyoruz, taleplerini dinliyoruz. Burada videolar çekiyoruz. İnsanların iki, birinci talebi şudur. Öncelikle George Floyd'un cinayetinde yer alan dört polisin de birinci derece cinayetten suçlanması. İkincisi ise bu dört polisin de derhal tutuklanması. Eylemlerin tamamı bu taleplerle başlamıştır. Ancak polis şiddetinin artmasıyla beraber e, eylemcilerin de sayısı artmıştır. Eylemler büyümüştür ve çatışmalar aynı şekilde başlamıştır. Şunu söylemek gerekiyor. İnsanların dışarıya çıkışlarının tek sebebi George Floyd değildir. George Floyd yalnızca bu fitili ateşlemiştir. Pandeminin başından bu yana yüz binden fazla insan korona sebebiyle hayatını kaybetmiştir. Hayatını kaybeden insanların büyük çoğunluğu siyahidir. Bununla beraber koronada eğer ki özel sağlık sigortanız yoksa, insurance'unuz yoksa otuz dört bin dolara varan ücretleri ödemek zorundasınız. Amerikan sağlık sisteminde bir kan aldırmak için beş yüz dolar ödemek zorundasınız. Bir muayene için üç yüz dolar ödemek zorundasınız. Bütün dünyada silah ticareti üzerinden milyar dolarlar harcayan, ülkeleri işgal etmek için milyar dolarlar harcayan Amerikan hükümeti kendi ülkesinde sağlık sisteminde bu şekilde sınıfta kalmıştır. San Francisco'da her hafta hemşireler yetersiz koruyucu e, kıyafet, ekipman olmadığı için eylem yapmaktadır. Boston'da hepimiz gördük, insanlar, e, hemşireler çöp poşeti giymektedirler koruyucu kıyafet diyerek. İşte milyarlarca dolar silaha harcayan Amerikan hükümetinin hemşirelerine çöp torbası giydirdiği bir Amerika'yı hep beraber görmüş olduk. Eylemlerde bazı şiddet olaylarının olduğu gerçek. Ancak şunu ifade etmek gerekiyor. Burada çok coşkulu bir kitle var şu anda. Şunu ifade etmek gerekiyor. Binlerce insan arasından yalnızca yüz yüz elli kişilik küçük bir grup şiddet eylemlerine başvuruyor. Ancak bunu da açalım. Nedir bu şiddet eylemlerinin sebebi? Öncelikle Amerika'nın ya- yarattığı bireyci, başkasının üzerine basarak yükselen, şiddet eğilimli, sadece kendi çıkarını düşünen, hakkı olmayanı gasp etmek isteyen kültür, filmleriyle, dizileriyle, kitaplarıyla kendi toplumuna aşıladığı kültürün karşılığını bugün almıştır. Asıl yağmacı olan Amerikan emperyalizmi milletlerin petrollerini, altınlarını sömürmüştür. Halkına bu kültürü aktarmıştır ve dün, ondan önceki günler diğer eyaletlerde yüz yüz elli kişilik gruplar evet bu yağma eylemlerini gerçekleştirmiştir. Bunu gerçekleştiren gruplar Amerika'nın evsizleridir. Amerika'nın düşük refah düzeyinde yaşayan insanlarıdır. Küçük gruplar dahi olsa, ama bunun sebebi de esas olarak Amerikan emperyalizminin dayattığı kültürden gelmektedir. Biz şunu da görüyoruz.
Irak'a, Afganistan'a demokrasi götüreceğini söyleyen Amerika kendi ülkesinde bir cinayet bir cinayete demokrasi getiremiyor. Daha kendi ülkesinde dört tane polisi hapse atamıyor ve buradaki eylemleri bitiremiyor. Kaba kuvvete başvuruyorlar. Şiddetlerin bir sebebi de, eylemci şiddetinin bir sebebi de budur aslında. Eylemcilerin karşılık vermesinin. Minneapolis'te halkın üzerine helikopterden gaz fişeği atıyorlar. Oakland'da halka joplarla saldırıyorlar. Atlanta'da polis halkın üzerine araba sürüyor. Arabayla onları ezmeye çalışıyor. Hal böyle olunca eylemciler karşılık veriyor. Irak'ta insanları, Afganistan'da insanları öldürdükleri gibi burada da kendi insanlarına zulmekten, zulmetmekten kaçılmayan bir Amerikan emperyalizmini, Amerikan hükümetini görüyoruz. Bugün Trump'ın yaptığı bir açıklama vardı. Kendisi şöyle bir ifadede bulundu. Sokaklarda çıkanlar radikal örgütlerdir. Bu tamamen uydurma. Zaten e, buradaki başıbozuk eylemlerin olmasının sebebi de, o küçük eylemlerin olmasının sebebi de bir siyasi kuvvetin olmaması. Sokaklarda bir siyasi kuvvet olmadığı için, örgütsüz bir kitle olduğu için bugün sokaklarda o çatışmalar yaşanıyor. Şu anda bakın kendiniz de görüyorsunuz. Karşıda polis var. Halktan polise slogan atmak dışında hiçbir saldırı, hiçbir provokatör hareket olmuyor. Polis karşılık vermediği sürece de bu olmayacak. Gerginliği esas yaratan polisin orantısız gücüdür. Biz şunu söyleyebiliriz. Amerika dünyanın en büyük ekonomisi diyorlardı. Korona sürecinde kırk bir milyon işsiz ortaya çıktı. Bunlar yalnızca mavi yakalı işçiler değil, mühendisler, avukatlar, öğretmenler var aralarında. New York'ta üniversite öğrencisi evsizlerle doludur. Irkçılıktan rahatsızlar. Sağlık sigortasının bu kadar yüksek, sağlık hizmetlerinin bu kadar yüksek özel olmasından rahatsızlar. Eğitimin paralı olmasından rahatsızlar. Maalesef üniversite eğitimini, ücretlerini karşılayamadığı için donduran birçok genç üniversite öğrencisi var. Şunu ilave edelim. Türkiye'de bazı çevreler şöyle bir yorumda bulundu. Dendi ki Amerika halkına bin iki yüz dolar yardımda bulunuyor. bin iki yüz dolar para veriyor. Ancak Amerika'nın da kendi gerçekliği var. San Francisco özelinde bir oda, ev değil bir odanın aylık fiyatı bin dolardan başlar. bin iki yüz dolar üç ay için veriyorlar. Ancak bunun, e, bunun ancak bir aylık oda kirasını karşılayabilir. Yemek alamaz, sağlık hizmetlerinden yararlanamaz, eğitim sisteminden yararlanamaz. Amerika milletlerden çaldığı parayı halkına dağıtıyor. Onu da şöyle yapıyor. Hem yetmeyecek bir parayı dağıtıyor, hem de şu şekilde gelecek senelerde vergilerinden keseceği şekilde veriyor. Bunu görmek lazım. Kitle barışçıl bir şekilde şu anda belediye binasının önünde adalet yoksa barış yok, siyahi insanlar sorun değildir sloganları atıyorlar. Zannediyoruz bu kalabalık daha da büyüyecek. San Francisco'da, Oakland'da, San Jose'de, diğer eyalette, eyaletlerde bu eylemlerin daha fazla büyüdüğünü göreceğiz. Bunların e, durması için halkın taleplerinin yerine getirilmesi gerekiyor. O talepleri de sizlere